Evet, yanımızda Ünsal Conta'nın kaptanı Yusuf var.
Evet.
Bugün farklı bir galibiyet aldılar. Maça kalede başladı. Sonra golcü kimliğiyle ileride oynadı.
Evet.
Evet, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi bugün çok böyle dillere destan bir maç çıkardık. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yeni transferimiz Abdullah çok iyi maç çıkardı. Onu da artık aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Buradan kaleci Yıldırım kardeşimi de çok tebrik ediyorum. Sağ olsun, bir yarı ben, bir yarı o olma şekliyle maçı tamamladık. Mutluyuz. Bu bizim bu dönem ilk galibiyetimiz. Önümüzdeki galibiyetleri de sevinmek istiyoruz. Umarım takımımız daha iyi yerlere gelecek. Rakipbul'da istediğimiz yere oturacağız.
Takım galibiyeti hasret gibiydi. Çok büyük bir mutluluk yaşadınız maçtan sonra.
Hasret gibi, evet. Yani bu bizim için büyük bir sevinç. Bunu anlatamayız. Yani anlatmak isteriz ama anlatamayız. Öyle bir mutluluk. Buradan sözü yine de ben Yıldırım kardeşime iki söz söylemesi için bırakıyorum. O da bıçak kelime edecek. Gel kardeşim şöyle. Buradan iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar. Bugün tarih yazdık. 14'e 8 yendik. Koronayı çok iyi değerlendirdik. Her gün antrenman, sabah saat 6'da kalkıyoruz filan. Bugünkü galibiyetimizi tüm takım arkadaşlarıma armağan ediyorum. Ve Yusuf kardeşime, kaptanıma çok teşekkür ediyorum. Dediği gibi bir maç ben, bir maç o. Değiştik kalede. Diyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Sağ olun.